Kimi bindireceksin?
Ayıcığı popoyu.
Kendi giderse arabayla uzaklara kendi başına giderse.
Ben yanında olacağım.
He?
Ben de yanında olacağım. Arabayı ben süreceğim.
Öyle mi?
Evet ama onlar
Senin araban ne renk?
kırmızı.
Çok mu sevdin sen onu?
Sevmedim.
Geri verelim o zaman.
Hayır ama güzel görünce sevdim.
Hı. Sevdin mi?
Evet ama Eymen'in de ayıcığımı vereceğim. Aynasın gelirsin diye. Bir daha babamı bindireceğim. Hemen hızlıca gideceğim ben onu hızlıca. Sen gitmeyeceksin. <laughs> Harika hızlıca gidemem değil mi? Yalnız bırakamam seni. Ayağıma. Merve çocuğunu yalnız bırakamam. Ben bilmiyorum. Araba sürebilirim çok hızlı. Evet sürerim artık. Bir düşersem <laughs> kurtlan düşerim ben artık.
Düşmezsin de arabayı çarpabilirsin bir yere.
<laughs> Unutanlar.
Frene basmayı unutma sakın. Elini çek ağzından canım. Sonra arabanın önü yamulur.
Yamulursa duy.
Asya Karaçay'da araba nasıl saplanmıştı toprağın içine?
Yani beni nasıl atmayı değil mi?
Toprağa girme. Taşların üstünde sür. Toprakta saplanır bir de değil mi?
Evet, ders çıkaramaz değil mi? Küçük abla bir şey olmaz değil mi?
Bir şey olur, saplanır gidemezsin.
O zaman ben kaçırır giderim artık.
Karı.
Aa, annem bagaja koysak bagaja.
Ha, denememiz lazım. Sığacak mı sığmayacak mı bilmiyoruz.
Bagaja
Dedenin arabasına bir deneyelim sığar mı? Ama onu toprakta süremezsin orada zaten.
belki. Ha, o zaman ben de
Onu burada sürersin.
şurada mı?
Karaçay'a giderken götürmeyiz.
Hayır, karşıya kadar var ya. Orada yol var ya.
Hmm.
O zaman şimdi siz dedim arasına binecek. Sen de ben kendi arabamı bineceğim.
Anay.
Sen bana camdan bakacaksın, el sallayacaksın.
<laughs> Olmaz.
Olur mu?
O yol çok uzak annem. O arabayla gitmez oraya. He, sen o yoldan mı gitmek istedin? O kadar gitmez anneciğim. Çok uzaklara gidemez.
Neden?
Aküsü biter, yolda kalırsın. Ama şeye gidebiliriz. Yasaklar bitince, sokağa çıkma yasağı. Çamlık Beyaz'a.
Olur mu?
Evet.
Oley!
Foruma da gidebiliriz.
Oley olur mu? Oley! Oley! Alarmı da onun gidiyor. Benim de mi?
Anneannene de gideriz.
Benim.
Beyhan'a da gideriz.
Oley! <laughs> Eylül.